Arkadaşlar şimdi okuldan derdim ben. Pasta almaya gidiyoruz, tabak almaya gidiyoruz arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar fındıklardık. En beyaz satıyorum. Benimki de beyaz olan. Benimki de beyaz olan anne. Tamam. Arkadaşlar ağlamı döndüsü olduğu için sürpriz yapmaya gidiyoruz. Başlayalım. Anne hangisini ses istiyorsan? Hangisini? Bunu mu seçmek istiyorsun? Arkadaşlar pastamızı seçtik, bekliyoruz. Arkadaşlar ben bu pastayı açıyorum. Şimdi. Ay. Minicik çak. Arkadaşlar şimdi bu da ablamın oğlu için, büyüdüğü için fincik onu sürpriz yapıyoruz. Açıyorum. Bunu da tuyak. Dur. Şimdi findik de bunları da buldum. Findik de ablamı çağıracağız. Anne ben de findik onları eve gidelim. Yemekteyim. Canım. Ben bilmiyorum. Arkadaşlar findik burada meyve üç oldum yazıyor. Hadi daha ben çağırmaya gidiyorum.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Bu benim mi?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Benim mi? Benim mi?
Mutlu yıllar sana.
Enfal benim mi? Benim mi doğum günüm bugün?
Evet.
Bilmiyordum, vallahi bilmiyordum. Benim mi?
Evet. Değil.
Mutlu yıllar Belinay.
Anne gerçekten benim doğum günüm mü bugün?
Anne, anne, benim elim
Arkadaşlar annem gibi bana sürpriz yapmışlar. Ben çok şaşırdım. Hiç bilmiyordum doğum günü olacağımı. 8 yaşıma girdim. Mutluyum.
Arkadaşlar ben ablamın kardeşimi çektim. Ablam şaşırdı. Bayağı Zeynep de burada arkadaşlar. Arkadaşlar alkışlayayım da derdi. Pirinç don soruyak. Don öyle.
Arkadaşlar çok heyecanlıydım. <laughs> Çok heyecanlıydım. Şimdi Enfal'in doğum günü sandım ben ama benimmiş. Vallahi ama Enfal'in sandım.
Evet. Gerçekten.
O yüzden Enfal'e verdim bunu. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır bana değil.
Görüşürüz.
Direkt. Arkadaşlar bu videoyu biz yaptık annemde. Görüşürüz. Bye. Görüşürüz. Bye.
Arkadaşlar doğum günüm bitti. Şimdi burayı oynamaya geldik parka. Şimdi ben
Arkadaşlar biz pastamızı dedik. Oyun parkıma geldik. Birlikte eğleniyoruz birazcık. Görüşürüz. Ya atlayı unutmayın. Bye bye. Arkadaşlar beni sarasana.
Emredersiniz efendim, tabii.
Baş üstüne.
We'll go through the wastelands, through the highways, and on.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.